Durmadan önce biz hizmet ehli canlar sizden rızalık dileriz. Ben Sevim Yalıncakoğlu, Yalıncak Sultan Dergahı'ndan huzurunuza hizmete geldim. Ben sizden razıyım. Bu erkanı beraber yürütmek için siz de bizden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız?
Yoktur gönülde gümanım, yoktur çınarım timarım. Yoktur gönülde gümanım, almalımı ver imanım. Varım meydanda, meydanda sultanım. Gerçek olan olur veli, veli olan olur gani. Gerçek olan olur veli, veli olan olur gani. Nesimiyem yüzüm beni, derim meydanda, meydanda. Ali Ali canım Ali, canda cananım Ali. Sen alemler umudusun, Hacı Bektaş-ı Veli. Ya Muhammed ya Ali. Hizmet edelim gerçeğe, o Şah-ı Merdan'a karşı. Varalım ulu divana, Muhammed Server'e karşı. Varalım ulu divana, Muhammed Server'e karşı. Cümle alem sever yari, gönül bir vefadan fari. Sıralandı şah katarı, azmeyler didara karşı. Sıralandı er katarı, azmeyler didara karşı.
Sevgili canlar, hizmetleriniz kabul olsun, muratlarınız hasıl olsun.
Eyvallah. Sehpayı biraz çeksen de şey yanaştırsın.
Ömrünüz gül, diliniz bülbül olsun. Şah Hatay'ın, Pir Sultan'ın hatarından, didarından Mayasınız. Bir gerçeğin demine. Bugün birbirimizin gül cemaline geldik, birbirimizin gül cemaline rızalık verdik. Bugün Hızır aşkına cem olduk, Hızır aşkına toplandık. Dileğimiz odur ki Hızır kimdir, Hızır nedir? Biz neden Hızır aşkına oruçlar tutarız? Biz neden Hızır aşkına cem bağlarız? Biz neden Hızır aşkına deyişler söyleriz? Biraz cemal cemale muhabbet edelim deriz. Hızır aslında bir manaya ait bir şeydir. Hızır aslında bir umuttur. Hani siz en darda, en zorda, en sıkıntıda olduğunuz anda böyle içinize bir ferah gelir ve yaşadığınız o şeyin aslında tam çözümünü bulursunuz ya. İşte Hızır o anda gönlünüze doğan o umuttur. Ya da sizin bir sıkıntıda olduğunu gördüğünüz bir canın küçücük bir derdine, ufacık bir derman olursunuz ya. Hızır aslında orada sizin yaptığınız şeydir. Birbirinize verdiğiniz rızalıksa, birbirinize verdiğiniz dar günün lokması da aslında Hızır'dan gelir. Hızır, Alevi yol erkanında, Alevi coğrafyasında bugünümüze uyarlı olarak anlatacaksak tam olarak umudun adıdır. Birbirinize yar olmanın adıdır. Alevilik yol erkanında Hızır türlü dondan dona girerek de aslında bize doğru yola girmeyi de, doğru durmayı da, başkasının lokmasına bakmamayı da, kendi lokmanıza da sahip olmayı da öğretir. Siz sofranızı, lokmanızı mutlaka eksik olanla, aç olanla, imkanı olmayanla, sizin derdinize derman olacağınız kişiyle paylaşın demektir aslında. Bize anlatılan şey budur aslında. Nitekim Hünkar Hacı Bektaş Veli ve Kadıncı Kanada Hünkâr'da bir kara kazan sistemi kurmuştur ki tarihte bu kadar büyük bir halk dayanışması yoktur. Anadolu'nun kıtlık döneminde Moğol istilalarının Anadolu'yu yerle bir ettiği, ekinleri yakıp yıktığı, hayvanları katlettiği dönemde her bir yerden ne kadar hangi yörenin ekini iyiyse, hangi yörenin ekini bolsa oradan dergah ambarına getirilir.
Dergah ambarından cümle canların lokmaları toplanır, oradan tekrar Anadolu'da nerede kıtlık varsa, nerede zorluk varsa, nerede o an dardaysa o yörenin halkı oraya lokma olarak gönderilir. İşte Hızır tam olarak o kara kazandır. Hızır tam olarak o kara kazan sisteminde elinden var olandan alıp herkese eşit paylaşmanın adıdır. O yüzdendir ki canlar, biz bugün buraya Hızır aşkına toplandık. Ama Hızır hepimizin kalbinde aslında. Bu getirdiğiniz lokmaların eğer bir tanesi şu sokaktan geçen, şu yoldan geçen ya da evinize götürdüğünüz bir açın gönlünde yer ediyorsa, bir açın derdine derman arıyorsa Hızır aslında hepimizizdir. Alevilik inancı mana inancıdır canlar. O manaya inandığımız zaman, o rızalık aşkına inandığımız zaman, o birbirimize iyi gözle baktığımız zaman, birbirimizin Hızır'ı olduğumuz zaman hiç kimse bizi birliğimizden, dirliğimizden ayıramaz. Hiç kimse bizi zalimin zulmünden, zalimin zulmü altında ezdiremez. Hiç kimse bizi muhannete muhtaç edemez. Bu topraklarda, bu kara kazanlar, sizler, bizler, bu lokmalar muhannete muhtaç olmayalım, birbirimizin Hızır'ı olalım diye vardır. O yüzden canlar, fazla vaktinizi almadan, erkanımıza geçmeden önce derim ki, Hızır'ın yüreği de, gönlü de, inancı da, birliği de, dirliği de hepsi buradadır. Siz eğer burada kendi gönlünüzün güzelliğine inanıyorsanız, burada nefret, öfke, başka halklara karşı, başka inançlara karşı ya da kadına karşı, erkeğe karşı, kurda karşı, kuşa karşı, doğaya karşı nefret yerine sevgi besliyorsanız, yeryüzündeki her canlıyı Hakk'ın bir varlığı, hakkı bir yansıması olduğunu görüyorsanız, Hızır sizin gönlünüzdedir aslında. Gönlünüze kara düşürmeyin canlar. Burası Hakk'ın mekanıdır. Burası Hızır'ın mekanıdır. Burası Fatma Ana, burası Zeynep Ana, burası Kadıncık Ana, burası Hünkâr makamıdır. Buraya kara çalmayın canlar. Buraya kötülük getirmeyin. Buraya zalimi duş ettirmeyin. Cümlenize aşkı niyazlarım olsun.
Hak'tan bize name geldi, pirim sana haber olsun. Şah'tan bize Name geldi, rehber sana haber olsun. Şahtan bize name geldi, rehber sana haber olsun. Hak kuluna eyler nazar, dört kalıptan Adem dizer. Kalleş gelmiş cemi bozar, gözü sana haber olsun. Kalleş gelmiş cemi bozar, gözü sana haber olsun. Sefil bülbül dara düştü, meydancıya haber olsun.
Yanında gözcüyüm. Hizmette, hikmette sözcüyüm.
Allah Allah.
Her bir gözcünün her derdine deva olsun. Hastalığına şifa olsun. Ömrünü pirsize, nursuza uğratmasın.
Kırklar Meydanı'nda Muhammed Ali, Erkan düşerken serdi bu postu. Hatice, Kibriya, Fatima, Zühre, birlik meydanında serdi bu postu.
Ya Hızır. Ya Hak, Ya Hünkar, Ya Hızır.
Çeramız ışıktır. Çeramız nur. Çeramız sevgidir. Çeramız emek. Çeramız bilgidir. Çeramız mürşit. Çeramız Mansur'dur. Demi ateşte yanmak.
Deli Şahı Merdan uyandı. Aman kızıl deli gelim dat eyle. Zalimin zulümü arşa dayandı. Düzgün Baba Sultan gelim dat eyle. Pir Hünkar Hacı Bektaş da sensin. Pirma uçan sen gel imdat eyle.
Hak aşkına, pir aşkına, Yozgatlı Hızır aşkına.
Yola ikrar verip yoldan dönmeye, bana Zafi Sultan Yaktı delili, Pirim Hacı Bektaş, ol Yunus Emre, Sereze Bedrettin, yaktı delili, Sereze Bedrettin, yaktı delili, Hallacı Mansur'la, Seyyid Nesimi, ol Edip Harabi, yaktı delili, Kaygusuz Virani, Veysel Hüdayi, Güzidana Sultan, yaktı delili, Güzidana Sultan, yaktı delili.
Hani cem başında ikrar cümlemiz birbirimizden razı olduk ya, biz sizden razı olduk, siz bizden razı oldunuz, siz birbirinizden razı oldunuz. İşte o rızalıkta kadına rızalık veriyorum da erkeğe vermiyorum dedik mi? Ya da erkeğe rızalık veriyoruz, kadına vermiyoruz dedik mi? Alevi yüreğinde, Alevi yol erkanına bu ikilik bizden gelmedi canlar. Bu ikilik bizim de her daim canımıza kastetmeyi kendine yol bilmiş Muaviye zihniyetinden girmiştir, sirayet etmiştir içimize. Zanneder ki o zihniyet kadın sadece evinde hapsolsun. Ama öyle değil. Alevilik böyle bir şey söylemez. Alevilikte hizmet ehli beraberdir. Nasıl kazanı kaynatan berabersek, nasıl evreni var ettiğimizde berabersek, nasıl emek verdiğimizde, lokma pişirdiğimizde, yola düştüğümüzde berabersek, bu posta da beraberiz.
Yattım bir dalga vurdum, yetiş pirim kızı yetiş.
Hak için ola, hak için ola, hak için ola.
Beni kimse kaldırmadı, beni kimse kaldırmadı. Yetiş pirim kızı yetiş. Aman Hızır sen Hızırsın, her yerde hazır nazırsın. Cümle talip muhiplerin, cümle talip muhiplerin, hakikatli tek varsın.
Elinde kamçısı yeşil, cümle alemi dolanır. Elinde kamçısı yeşil, cümle alemi dolaşır. Medet diyene ulaşır, mürvet diyene ulaşır. Yetiş pirim Hızır yetiş. Aman Hızır sen Hızırsın. Her yerde hazır nazırsın.
Bismişah Allah Allah.
Allah
Allah.
Hak erenler dergahı. Lokmalarımızın birini bin eyleyin.
Allah Allah. Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin ve Kadıncık Ana'nın terazisiyle paylaşarak, bölüşerek, birbirimizden rızalık isteyerek bu kömbeyi nişane olarak bu canlara paylaştırıyorum. Daha sonra çıkışta herkes lokmasını yiyecek.